Ayrıcalıklı Rotalardan merhaba. Şaşırtıcı güzelliklerle dolu bir başkentteyiz bu hafta. Bükreş'teyiz. Bükreş, Doğu Avrupa'nın kalbinde yer alan zengin tarihi, etkileyici mimarisi ve dinamik şehir yaşamıyla sizi kendine hayran bırakacak bir şehir. Küçük Paris olarak da bilinen bu büyüleyici kent hem geçmişin derin izlerini taşıyan hem de modernliğin etkileyici unsurlarını barındıran bir mozaik. Eski ve yeninin mükemmel bir uyum içinde buluştuğu Bükreş, geniş bulvarları, muhteşem parkları ve etkileyici yapılarıyla keşfedilmeyi bekliyor. Hem kültürel miras hem de canlı gece hayatıyla dolu bir keşif yolculuğu için hazır olun. Bükreş her adımda size yeni bir hikaye anlatacak. Bu arada Ayrıcalıklı Rotalar programımızın tüm bölümlerine Ayrıcalıklı Rotalar YouTube adresinden ulaşabileceğinizi de hatırlatmak istiyorum. Güzel bir hikayede kahraman olmaya hazırsanız başlıyoruz. Programımıza Bükreş'in olmazsa olmaz yerlerinden biriyle başlamak istedim. Yakın zamanda ciddi bir genel bakımdan sonra bu hale gelmiş Bükreş'in yerlilerinin Centru Vechi dedikleri Eskişehir bölgesi. Birbirinden güzel tarihi binaları, eski kiliseleri ve kafeleri bu bölgeyi hem cazibe merkezi yapıyor hem de konuklarını geçmişe götürmeyi başarıyor. Eskişehir'in en bilinen caddesi günümüzde restoranların ve kafelerin olduğu Lipscani ve bölge bu isimle beraber anılıyor. Barok, neoklasik ve Art Nouveau gibi farklı sanat akımlarından binaların bir arada bulunduğu Lipscani'de görkemli binalarda pek çok eğlence türünü yaşamanız mümkün. Eskişehir kesinlikle Bükreş'te eğlencenin merkezi. Eskişehir İkinci Dünya Savaşı'nda pek zarar görmemiş ama komünist rejim epey bir hasar vermiş. Burada kurulması düşünülen vatandaşlık merkezi sebebiyle Eskişehir merkezinin bir kısmı yıkılarak maalesef yok edilmiş.
Bükreş'in Eskişehir bölümünün devamındaki Zafer Bulvarı şehrin en tarihi caddelerinden biri. Geçmişi on altıncı yüzyıla kadar gidiyor. on sekizinci yüzyılla birlikte varlıklı asil ailelerin ev yapmak istedikleri gözde bir bölge haline geliyor. Pek çok tarihi ve kültürel önem taşıyan binaya ev sahipliği yapan bulvar bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Osmanlılarla yapılan Bağımsızlık Savaşı'ndan sonra yeniden inşa edilmiş ve günümüzdeki görünümüne kavuşmuş. Aklınızda olsun, yaz aylarında bu bulvarın belli bir bölümü cumartesi ve pazar günleri sadece yayalara açık hale geliyor ve gerçekten şehrin de en önemli bölümlerinden bir tanesi oluyor. Komünist rejim sırasındaki geniş çaplı yıkım ve yeniden yapılanma döneminden neredeyse hiç etkilenmeyen bulvardaki Çek Sarayı, Makka Villa Cross Pasajı gibi tarihi yapılar ve bazı oteller de o dönemde inşa edilmiş. Zafer Bulvarı'nın Bükreş'in Eskişehir'e yakın bölümünde bulunan görkemli binalarından biri de Romanya Ulusal Tarih Müzesi. Müzenin binası da tarihi bir eser. Yani eskiden Postane Sarayı olan yapı. Bu neoklasik bina bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz yıllarında Alexandru Savulescu tarafından inşa edilmiş. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında müze olarak açılan sarayda kalıcı sergilerin yanı sıra geçici sergilere de yer veriliyor. Müzede altı yüz elli binden fazla eser var. Karşısında ise bir bankaya ev sahipliği yapan müthiş bir mimari eser olan Çek Sarayı var. Bu bina Fransız Baroğu'nun en güzel örneklerinden. Gece ışıklandırıldığında adeta bir masal sarayına dönüşüyor. Biraz ilerisindeki Makka Villa Cross ise size İstiklal Caddesi'ndeki Çek Pasajı'nı hatırlatacak. Bu pasaj Zafer Bulvarı'nı tarihi şehrin en görkemli binalarından biri olan Romanya Merkez Bankası'na da bağlıyor. Bükreş'te en çok neyi seviyorum biliyor musunuz? Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün büstüne de ev sahipliği yapıyor olmasını. Zafer Bulvarı üzerinde bulunan Bükreş'in en tanınmış sahnelerinden Odeon Tiyatro binasının önünde Mustafa Kemal Atatürk'ün büstünü görüyorsunuz. Büstün üzerinde Türkçe ve Romence şu sözler yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve yurtta barış, cihanda barış. Peki ölüm tarihi dikkatinizi çekti mi? Evet, ölüm tarihi yerine sonsuzluk işareti var.
Zafer Bulvarı'ndaki önemli binalardan bir tanesi de Bükreş Ulusal Sanat Müzesi. Eski sarayın içinde bulunan müze, Romanya Kraliyet Ailesi tarafından toplanan Orta Çağ ve Doğu Avrupa sanatına ait çok sayıda sanat eseriyle modern Roman sanatı eserlerine, ayrıca uluslararası sanat koleksiyonlarına ev sahipliği yapıyor. Koleksiyonda Monet, Renoir, Cézanne, Picasso gibi ünlü sanatçıların eserleri de bulunuyor. bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar Saray Meydanı'ymış bugünkü Devrim Meydanı'nın adı. Romanya Devrimi'nden sonra bu adı almış. Meydan günümüzde biraz önce bahsettiğim Romanya Ulusal Sanat Müzesi olan Eski Kraliyet Sarayı dışında Ateneum Konser Salonu'na, Bükreş Üniversitesi Kütüphanesi'ne, Yeniden Doğuş Anıtı'na ve Eski Romanya Komünist Partisi Merkez Komitesi binasına da ev sahipliği yapıyor. Meydandaki Romanya Kralı birinci Karol'un heykeli aslında yeniden yapılmış bir heykel. bin dokuz yüz otuzda kralın atlı heykelini dikmişler buraya. Komünizm döneminde yıkılmış. iki bin beş yılında Romanya Kültür Bakanlığı yıkılan heykelin yerine heykeltıraş Florin Codre'ye bu heykeli yaptırmış. Peki kim bu kral? Bağımsız Romanya'nın ilk kralı. bin sekiz yüz otuz dokuzdan bin dokuz yüz on dörde kadar yaşamış. Asıl adı Kari. Hohenzollern hanedanından bir Alman prensi aslında. Prens Kari, birinci Karol adıyla kuzeni Fransız İmparatoru üçüncü Napolyon'un da onayı ve soyluların desteğiyle başa geçmiş. Fransa-Prusya Savaşı sırasında şansı gülmüş prensin. Prusya'dan yana tavır alıp Prusya'nın da savaştan galip çıkmasının ardından Osmanlı-Rus Savaşı sırasında bağımsızlık isteği Osmanlı yönetimince kabul görmeyince Rusya'nın yanında savaşa katılmış. Savaş sonrası Romanya Prensliğini bağımsızlığına kavuşturmuş ve birinci Karol yirmi altı Mart bin sekiz yüz seksen birde Romanya'nın ilk kralı olmuş. kırk sekiz yıl boyunca ülkeyi yönetmiş. Nüfusun ağırlıklı bir bölümünü oluşturan kırsal kesimin sorunlarını göz ardı etse de sanayici ve bankacıları gözeten mali önlemler almış. Ülkede büyük bir imar hareketi başlatmış. O yüzden bugün Bükreş'te muhteşem binalar görüyorsunuz. Sonuçta da heykeli dikilmiş. Gelelim meydanın Çavuşesku dönemiyle olan ilgisine. Ağustos bin dokuz yüz altmış sekiz ve Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda meydanda Çavuşesku rejiminin zirvesi ve düşüşü sırasında çok büyük mitingler düzenlenmiş. Meydandaki bin dokuz yüz seksen dokuz Romanya devriminin mücadelelerini ve kurbanlarını anmak için yapılan anıt halk için biraz hüsran olmuş. Kimileri çok soyut bulmuş, kimileri çekilen acıları yeterince vurgulamadığını söylemiş. Hatta anıtı alaya alıp kürdanın ucundaki patates, kazıktaki patates, devrim patatesi şişe geçirilmiş Et benzetmesi yapmışlar. Aslında göğe yükselen yirmi beş metre yüksekliğindeki mermer sütunun üzerine ölenleri simgeleyen metal bir taç yerleştirilmiş ve yuvarlak parça demir yumruk, uzun parça ise demir yumruğu parçalayan halk olarak betimlenmiş. Yerdeki ağaçlar ise komünizm döneminde doğup o dönemde öldürülen ya da gençlikleri heba olup giden gençleri tasvir ediyor. Meydandaki bir diğer heykel antikomünist eylemlerden dolayı on yedi yıl hapis cezasına çarptırılan Romen siyasetçi Corneliu Coposu'ya ait. Ulusal Kurtuluş Cephesi'nin ana muhalefet sesi olan Coposu bin dokuz yüz doksan beş yılında öldüğünde cenazesine yüz bin kişi katılmış. Büst yaşadığı ıstırabı ve Romanya'ya bağlılığını temsil etmek için haç biçiminde tasarlanmış. Timișoara ya da bizim verdiğimiz isimle Temaşvar kentinde muhalif bir papaz varmış. Bu papaz Çavuşesku tarafından atanmış. Fakat halk itiraz etmiş ve evinin önünde toplanmış papazın. Polis aşırı güç kullanıp çok sayıda kişiyi tutuklamış. Halkın bu olaylara verdiği tepkiyi yumuşatmak için yirmi bir Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde meydanda bir miting düzenliyor Çavuşesku. Arkamdaki binanın balkonundan konuşuyor. İsteksiz halka zorla tezahüratlar yaptırılırken önlerden bir yuh sesi binlerce sese dönüşüyor. Binler on binlere. İnsanlar bir anda galeyana gelip binaya girmeye çalışıyorlar. Polis müdahale edemiyor olaylara. Ve Çavuşesku yönetimi Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda bu halk gösterilerinin ardından gerçekleşen askeri müdahaleyle devriliyor. Kendisi ve karısı askeri mahkemenin televizyonda iki saat boyunca yayınlanan yargılaması sonucu kurşuna diziliyor. Fransız mimar Albert Galeron tarafından neoklasik tarzda tasarlanarak bin sekiz yüz seksen sekiz yılında inşa edilen bu görkemli yapı Romen müzik ve sanatının merkezi olması amacıyla yapılmış. Günümüzde resim sergilerine, sempozyumlara, kültürel etkinliklere, aynı zamanda düğünlere ev sahipliği yapan sekiz yüz kişi kapasiteli salonun akustiği dünyanın en iyilerinden biri olarak kabul ediliyor. Konser salonunda iki yüz yirmi beş metrekarelik dev bir freskte Romalıların eski adı Dacia olan Romanya'yı fethinden bin dokuz yüz on sekize kadarki Romanya tarihini görebilirsiniz. Bükreş'in Zafer Bulvarı'nda bulunan bu en prestijli müzik salonu George Enescu isimli ünlü Romen müzisyenin Filarmonik Orkestrası'na ve festivaline de ev sahipliği yapıyor. George Enescu döneminin en önemli dehalarından biriymiş. bin sekiz yüz seksen yedide henüz yedi yaşındayken Viyana Konservatuvarı'na giren en genç kişi unvanını almış bu dahi çocuk. Yetenekleri keşfedilince eğitimine Paris'te konservatuvarda devam etmiş. Kısa sürede besteci, kemancı, öğretmen ve orkestra şefi olmuş. Romenler tarafından tüm zamanların en önemli Romen müzisyeni olarak görülen George Enescu pek çok beste yapıp sayısız konserler vermiş. Zengin bir aile olan Cantacuzino'lardan Maruka ile evlenince eşinin yaşadığı saray onların yeni evi olmuş. Ama oldukça mütevazı bir adammış Enescu. Çoğunlukla sarayda değil, sarayın arka tarafındaki idari binada yaşamış. Hatta bu binanın da en küçük odasını seçmiş yaşam alanı olarak. Kendisi oturmasa da sarayda Besteciler Birliği'ni kurup pek çok müzisyeni, besteciyi, müzik tutkunluğu ve müziğe meraklı yeteneklileri ağırlamış. Ta ki Komünist Romanya onu ülkeden kovana kadar. bin dokuz yüz elli beşte Paris'te gurbet ellerde yaşamı sona erse de Romen halkı hiç unutmamış Enescu'yu. Yüzlerce müzisyen her yıl düzenlenen George Enescu Festivali'ne katılmak için Bükreş'te Ateneum'da bir araya geliyor. Gelin şimdi de Çavuşesku'nun kendine yaptırdığı günümüzde parlamento olan dev binaya gidelim. Bükreş'in kalbinde yer alan ve dünyanın en büyük monoblok binalarından biri kabul edilen parlamento binasının hemen önündeyim. iki bin yirmi üçte tamamlanan Hindistan'daki Surat Elmas binası altı yüz altmış bin metrekare. Washington D C'deki Pentagon altı yüz bin metrekare, bu parlamento binası ise üç yüz altmış beş bin metrekare. Dolayısıyla bunlar dünyanın en büyük üç binası. Romanya Parlamentosu Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en büyük sivil yönetim, en pahalı yönetim ve en ağır binası. O yüzden de her sene birkaç milimetre aşağı doğru çöküyor. bin dokuz yüz seksenlerin başında başlayan inşaat devrim dolayısıyla bin dokuz yüz seksen dokuzda yarım kalmış. Bir başkanlık sarayı olarak düşünülmüş. Yapımında tam yedi yüz mimar çalışmış ve ortaya bin yüz odalı on iki katlı bir bina çıkmış. Yapımı sırasında inşaat alanına denk geldiği için çok sayıda kilise, sinagog ve binlerce eski yapı yıkılmış. Çavuşesku'nun infazından sonra yarım kalan inşaat devam etmiş ve bin dokuz yüz doksan yedide binaya Romanya Parlamentosu taşınmış. Günümüzde muadillerinden farklı olarak pek çok bölümü ziyarete açık olan saray, Komünist Totaliterlik Müzesi, Saray Müzesi ve Çağdaş Sanatlar Müzesi olarak da ziyaretçilerini ağırlıyor. Gelin biraz da rakamlara bakalım. Tamamen Romen malı malzemelerle inşa edilen yapıda bir milyon metreküp mermer, dokuz yüz bin metreküp ahşap, yedi yüz bin ton çelik ve bronz, beş yüz elli bin ton çimento, iki yüz yirmi bin metrekare halı ve üç bin beş yüz ton kristal kullanılmış. Transilvanya'da bir fabrika kurulmuş ve tüm kristallerin Romanya'da üretilmesi sağlanmış. dört milyar euroluk değeriyle Romanya Parlamento binası dünyanın en pahalı yönetim binası olma özelliğini hala koruyor.
Parlamentonun tavanında altın varaklar var ve bunlar yaklaşık yüzde dört saflık oranında. Parlamentonun içindeki salonlar toplantılar için çok uygun ve bunlar kiraya veriliyor. Çünkü giderler çok fazla. Mesela tüm ışıklar bir gece açık kalırsa Bükreş'in dörtte birine yetecek kadar elektrik harcanıyor. Binanın elektrik, su, doğalgaz gibi aylık masrafları yaklaşık bir milyon euroyu buluyor. Film çekimi, basketbol müsabakaları, dünya satranç şampiyonası, partiler, düğünler, bazen de şirket toplantıları yapılıyor parlamentoda. Mesela bir filmde Vatikan olarak karşınıza çıkabiliyor bina. Burasıyla ilgili ilginç bir bilgi de hiç klima yapılmamış olması. Çavuşesku zehirlenmekten korktuğundan mimarlara doğal havalandırma panelleri kullanmalarını emretmiş. Bu arada biz Çavuşesku'nun daha önce yaşadığı Primavera yani İlkbahar villasına da gittik. Burayla kıyaslandığında villa çok mütevazı duruyor. İçinde tavus kuşlarının dolaştığı havuzlu bir bahçesi var. Duvarları ise Çavuşesku ve eşi Elena'nın farklı ülkelerin liderleriyle çekilen fotoğraflarıyla dolu. Parlamentoda senatörlerin ve milletvekillerinin kendilerine ait odaları yok. Basın ve halktan kişilerle genel alanlarda buluşup konuşabiliyorlar. Ve belli zamanlarda da seçildikleri şehirlere gidip oradaki seçmenleri dinlemeleri bekleniyor. Parlamentonun bana göre en çarpıcı bölümlerinden biri senatonun toplandığı salon. Burada her senatör için bir sandalye var. Başkan koltuğunun hemen yanında iktidar partisi ve muhalefet partisi senatörleri yer alıyor. bin dokuz yüz seksende bu binanın yapılabilmesi için bir mimari yarışma organize edilmiş. Yaklaşık iki yüz kadar mimar katılmış ve ilk şart Romen vatandaşı olmakmış. Yarışmayı yirmi yedi yaşındaki Anka Petrescu kazanmış. İnşaatı bitirebilmek için yedi gün yirmi dört saat bazıları askeri personel olan yaklaşık yüz bin kişi çalışmış. Bugün parlamentoda yüz otuz altı senatör ve üç yüz otuz milletvekili bulunuyor. Peki parlamento daha önce neredeydi? Roman Ortodoks Patrikhanesi'nin içindeydi. Ve bu patrikhanenin içindeki bina günümüzde patrikhanenin toplantıları için kullanılıyor. İşin ilginç tarafı buradan baktığınızda yeni parlamentoyu da görüyorsunuz. Romanya'daki en yaygın Hristiyan mezhebi İstanbul kökenli Ortodoksluk. Roman Ortodoks Patrikhanesi büyük bir dini, kültürel ve tarihi öneme sahip. Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliği altında bulunduğu dönemlerde özerkliğini korumuş. bin sekiz yüz seksen beşte de İstanbul'daki Fener Rum Patrikhanesi'nden bağımsızlığını kazanmış. Patrikhanenin idari merkezi Bükreş olsa da Romanya genelinde birçok manastır, kilise ve dini eğitim kurumu bulunuyor. Manastır gelenekleri ülkede oldukça güçlü. Roman Ortodoks Patrikhanesi kültürel ve sosyal hayatta da büyük bir etkiye sahip. Ülkedeki sanatı, müziği ve edebiyatı da derinden etkilemiş. Patrikhanenin ana kilisesinin ikonaları, freskleri ve diğer dini sanat eserleri ülkenin kültürel mirasının önemli parçalarını oluşturuyor. Ayrıca Roman Ortodoks Kilisesi'nin müzik geleneği de oldukça zengin. Kilise koroları özellikle Bizans ilahileri olmak üzere dini müziğin korunup geliştirilmesinde önemli bir rol oynuyor. Bükreş'in merkezinden biraz uzaklaşıp yemyeşil bir bölgeye geldik. Paris'te, Şanzelize'de bulunan Zafer Takı neyse Bükreş'in Arcul de Triumf'u da aynı. Demiştik ya, Paris'ten ilham almışlar diye bu şehirde. Bizde Hicri takvimden dolayı doksan üç Harbi diye de bilinen bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rusların yardımıyla Romanya'nın Osmanlı'dan bağımsızlığını kazanması anısına yapılmış. bin sekiz yüz yetmiş sekizde muzaffer birliklerin altından geçebilmesi için ahşap olarak Kiselef yolu üzerine inşa edilmiş bu tak. Aynı yerde bulunan ama uzun ömürlü olmayan bir başka takın yerine yapılmış. Petre Antonescu tarafından tasarlanan Zafer Takı bir Aralık bin dokuz yüz otuz altıda açılmış. Takın yüksekliği yirmi yedi metre. Cephelerdeki kabartmalar ve heykeller ünlü Roman heykeltıraşlar tarafından yapılmış. Her yıl Romanya'nın Milli Bağımsızlık Bayramı'nda bir Aralık'ta takın altında askeri geçit törenleri düzenleniyor. Sizi buradan şehrin ortasındaki yemyeşil bir yere götüreceğim.
Bükreş'in havaalanında olduğu kuzey bölümü çok güzel. Şehirdeki varlıklı kesim burada yaşıyor. yüz hektarlık Herastrau Parkı ve göletler burayı çok cazip hale getiriyor. Ülkenin en önemli açık hava etnografya müzesi de Herastrau Parkı'nda bulunuyor. Adı Dimitri Gusti Ulusal Köy Müzesi. Romanya'nın kırsal yaşam tarzını ve kültürel mirasını koruma amacıyla yaklaşık on hektarlık bir alanda bin dokuz yüz otuz altı yılında etnograf Dimitri Gusti tarafından kurulmuş. Ziyaretçilere Romanya'nın farklı bölgelerinden getirilen geleneksel köy evleri, kiliseler, değirmenler ve diğer kırsal yapıları sergileyerek bir zaman yolculuğu yaşatıyor müze. Değişik Romanya köylerinin mimarisini ve günlük yaşamını burada bulacaksınız. Müze özgün biçimde korunmuş ve bölgelerinden özenle taşınmış yüzden fazla orijinal yapıya ev sahipliği yapıyor. Dimitri Gusti, Romanya'nın kırsal toplumları üzerine yaptığı kapsamlı etnografik araştırmalarla tanınan bir bilim insanı. bin dokuz yüz yirmi beş ile bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında köy incelemelerinde bulunmuş, bunlar da müzenin temellerine ilham olmuş. Gusti, kırsal yaşamı belgelemek ve gelecekteki nesillere aktarmak amacıyla bu yapıların bir araya getirilmesi gerektiğine inanmış ve uzun süren hazırlıklardan sonra bin dokuz yüz otuz altı yılında Romanya'nın kırsal yaşamını sergileyen bu müzeyi kurmuş. Müzede Transilvanya, Moldova, Maramureş, Oltenia, Muntenia ve Banat gibi Romanya'nın farklı bölgelerine özgü yapılar arasında köy evleri, ahırlar, değirmenler, ahşap kiliseler, fırınlar ve diğer geleneksel kırsal yapılar bulunuyor. Her yapı ait olduğu bölgenin karakteristik mimari özelliklerini ve malzeme kullanımını yansıtıyor. Mesela Maramureş bölgesinden gelen bir ev ahşap işçiliği ve karmaşık oymalarıyla dikkat çekerken Transilvanya'dan gelen evler taş ve kerpiç gibi malzemelerle inşa edilmiş. Müzede evlerin yanı sıra hem dini mimarinin hem de halk sanatı ve zanaatının en iyi örneklerini sunan, ülkenin farklı yerlerinden getirilen ahşap kiliselere, Romanya'nın tarım toplumuna dair pek çok detayı gözler önüne seren değirmenlere, samanlıklara, fırınlara, günlük eşyalara, giysilere, araç ve gereçlere de yer veriliyor. Müze düzenlediği çeşitli etkinlikler, atölye çalışmaları ve eğitim programlarıyla ziyaretçilere Romanya'nın kültürel mirasını deneyimleme fırsatı sunuyor. Özellikle geleneksel el sanatları, folklorik danslar ve müzik gösterileri gibi etkinlikler büyük ilgi görüyor. Gelin köy müzesinden yine bu yakınlarda bulunan bir saraya gidelim. Saray bugün bir müze. İçinde Türk kilimleri ve Osmanlı gravürleri de bulunuyor. Sahibi ise Osmanlı ile köklü ilişkiler içinde olmuş.
Size bir itirafta bulunayım mı? Ben ortaokul yıllarında Eflak ve Boğdan'ın neresi olduğunu anlamazdım. Evet, Romanya civarında olduğunu bilirdim ama tam yerlerini bilmezdim. Ve sonradan öğrendim ki aslında Bükreş'in de içinde olduğu bölge Valahya diye geçiyor. Buna Vlah da diyorlar. Bu zamanla Vlak oluyor, Osmanlı'da Eflak diyor. Bir de Boğdan var. Boğdan ise Moldavya'nın Osmanlılar için adı. Ve biliyorsunuz Eflak ve Boğdan beyler tarafından e, yönetiliyor. Programın içeriğini birlikte hazırladığımız sevgili Serdar Büyükkoyuncu iki tane beyin hikayesini anlatacak. Biri Eflak Bey'i, bir tanesi de Boğdan Bey'i. Bakalım nasıl hikayeler?
Pek çok mimari üslup var dünyada. Barok diyoruz, Gotik diyoruz, Rönesans diyoruz, Art Nouveau diyoruz. Başka bir sürü programımızda da bunlardan çok söz ediyoruz. Romanya'nın da önemli bir üslubu var. Buna Brâncoveanu mimari tarzı diyorlar. Niye bu isim? Gelin size Osmanlı-Roman ilişkilerindeki önemli isimlerden ikisinin hikayesini, dolayısıyla bu mimari üsluba adını veren kişiyi anlatayım. Ama ondan önce nerede olduğumuzu söyleyeyim. Burası Konstantin Brâncoveanu'nun sarayı. Bükreş'in de içinde olduğu Eflak'ın yöneticisiymiş bu adam. Osmanlı adına vergi topluyormuş. Çok zenginmiş. bin yedi yüz on birdeki Prut yenilgisinin ardından İstanbul'da oğullarıyla beraber infaz edilmiş. Onun zamanında yapılan binalara da onun adı verilmiş. Yani Brâncoveanu. Diğer kişinin hikayesine gelelim. Onun hikayesi ise İstanbul'da Fener semtine bağlanıyor. Bizim Boğdan dediğimiz Moldova prensliğini Osmanlı'nın atadıklarından biri de Konstantin Kantemir'miş. Konstantin'in oğlu Dimitri on dört yaşına geldiğinde onu da diğer bey çocukları gibi babasının yanlış bir şey yapmasını engellemek için rehin olarak İstanbul'a getirmişler. Amaç aynı zamanda Dimitri'ye hem Osmanlı kültürünü öğretmek hem de aşılamakmış. bin altı yüz seksen yedide İstanbul'a gönderilen Dimitri, Rum Ortodoks Patrikhanesi'ndeki akademide Antik Yunan, Latin kültürü ve Ortodoks kültürünü öğrenmiş. Enderun'da ise Osmanlıca, Farsça ve Arapça dillerini konuşur hale gelmiş. Osmanlı siyaset ve kültür çevreleriyle yakın ilişki kurmuş. Osmanlı devlet yapısını, siyaset yapısını, kurumlarını, etnik durumunu öğrenmiş. İslam dini, Osmanlı müziği hakkında geniş bir bilgisi olmuş Kantemir'in. Osmanlı müziğini notalara döken ve Osmanlı tarihini ilk yazan kişilerden biri kabul ediliyor Kantemir. Adı bizim İstanbul'da Sıra Serviller'de Roman Kültür Merkezi var ya, işte oraya da verilmiş. İstanbul'da Fener semtindeki evi günümüzde bir kafe olarak işletiliyor.
Dimitri Kantemiroğlu bin altı yüz doksan üç yılında babası ölünce onun yerine Boğdan Bey yapılmış. Ama hakkında da pek çok şüphe varmış. O yüzden ülkesine dönmesini onaylamamış bir türlü Osmanlı. Türlü çabalar, sayısız kulisler falan sonunda başarmış da. bin yedi yüz on yılında ülkesine dönebilmiş, hem de Boğdan Bey'i olarak. Döndükten hemen sonra Rusya ile gizli bir anlaşma yapmış. Boğdan Prensliği'nin kendisine ve kendisinden sonra gelecek çocuklarına verilmesini istemiş. Bunun karşılığında da Çar Petro'nun desteğiyle Osmanlı yönetimine isyan bayrağı açmış. Ama o yıl yapılan Osmanlı-Rus Savaşı'nda Petro yenilince Kantemir Boğdan Beyliğinden azledilmiş. O da Rusya'ya kaçıp hayatın geri kalanını Rusya'da geçirmiş. Ve orada da gözlerini hayata yummuş. Bu arada küçük bir not, Rusya'dayken Osmanlı tarihi hakkında yazdığı bir eseri ve diğer kitapları sayesinde Rus edebiyatını başlatan kişi olarak kimin adı geçiyor biliyor musunuz? Dimitri Kantemir'in.
Evet, seyahatimizin sonuna gelirken bu eşsiz şehirden unutulmaz anılarla ayrılıyoruz. Ancak Bükreş'in enerjisi ve cazibesi bizi tekrar geri çağıracak gibi görünüyor. Bir sonraki yolculuğumuzda dünyanın başka bir büyülü yerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın, yeni keşiflerle kalın.